Evet.
Evet, ekranda geldi Rekabet Kurulu'nun görüşleri. Tabii onunla bitmiyor. Bir de biliyorsun otomotivcilere ilişkin de sert cezalar vardı.
Evet.
Otomotiv hisselerini de görelim nasıl hareketler olmuş diye. Şöyle bir İ M K B ile karşılaştırdık. Keza geçen sene de biz seninle bunu yapıyorduk. iki bin on biterken ve görüyorduk ki özellikle de Doğuş Oto liderliğinde önemli yükselişler vardı. Ki zaten bir milyonlu rakamlara ulaştı otomotiv satışları ve rekor yıl olarak tarihe geçti. Bu yılın da fena gitmesi beklenmiyordu. Şu ana kadar da satışlar gayet iyi zaten ama Rekabet Kurulu'nun cezası, diğer yandan banka kredilerindeki büyümeye sınırlama getirilmek istemesi, çünkü cari açık üstünde yukarı yönlü bir baskı koyduğu için. E tabii ki hep bunlar gündeme geldi ve otomotiv sektörüne ilişkin bakışın değişip değişmediğini göreceğiz. Ama mutlaka tabii burada esas olan da üretim rakamları. Şimdi hisseler de ekrana bir gelsin görelim. Tofaş, Ford ve Doğuş Oto'ya bakacağız burada. Keza üçü de ceza aldılar.
Evet.
Sene başından bu yana İ M K B'nin performansı ve grafiği burada. Sene başından bu yana İ M K B yüz endeksinin yüzde üçlük bir yükselişi olduğunu biliyoruz. Peki aşağıda otomotivciler var. Onlarda durum nasıl diye bakalım. Tofaş'taki yükseliş yüzde altıyı bulmuş durumda. Ford yüzde üç İ M K B kadar getirisi var. Diğer yandan Doğuş Otomotiv'de yüzde onluk bir geri çekilme var hisse fiyatında. Tabii burada Euro T L'nin de hareketini unutmamak lazım. Özellikle Doğuş Oto tarafında.
Evet. Daha çok ithalat yaptığı için e, orada bir sıkıntı oluyor gibi.
Şimdi mutlaka.
Bu hakikaten enteresan çünkü hani karlılığına baktığımız vakitte oldukça iyi gözüküyordu geçtiğimiz dönem içerisinde, satışlar da gayet iyi gidiyor.
Evet, satışlar da gayet iyi. Ama çok da iyi performansı vardı işte. Zaten az önce seninle ondan konuşuyorduk.
Evet.
yüzde yüzlerin üstünde performansı vardı.
Yani oradaki köpük mü alınıyor yoksa onun dışında başka bir şey söyleyebilir miyiz iki bin on bir gelişi için?
Aslına bakarsan köpük de değil. Çünkü hani şöyle analiz <laughs> analiz tahminlerine baktığımız zaman hani fiyatlar hala da gerilerde değil Doğuş Oto tarafında.
Artık <laughs> köpük kalmadı orada zaten. Hı hı.
E, fakat işte Euro T L tarafındaki yukarı yönlü hareket maliyetler üstünde yine yukarı yönlü bir baskı oluşturacağı için yatırımcılar bir miktar realizasyona yöneldiler. Zaten kar satışıyla da karışık olduğunu söylemek lazım. Bir de Rekabet Kurulu'na tekrar dönelim. Keza cezalar oradan gelmişti.
Evet.
Bakalım bu konuyla ilgili neler diyorlar. Şimdi söz Rekabet Kurulu'nda, arkasından bize de.
E, kararımız e, yargı yoluna, tabii yolunda temyize götürülebilir, Danıştay'a götürülebilir. E, sonuçlar itibariyle de çeşitli açılardan tartışılabilir. Ama rekabetçi yapının ve işleyişin, rekabet e, hukukunun e, ekonominin geneli için, bütün teşebbüslerimiz için, e, toplumsal hayatımız için gerekli olduğu gibi bir e, kabulü, e, inancı, e, prensibi unutmamak lazım. Kurumumuz bu yönde e, kararını oluşturdu. Karar tabii e, kısa bir kestirmeden sebep sonuç ilişkisi gibi algılanmamalı. Uzun süre savunmalar alındı, ek görüşler verildi. En son sözlü savunmaya teşebbüsler, yöneticiler, temsilciler geldi ve kurul Çok yönlü olarak konuyu müzakere etti ve bir karara vardı. Bir ihlal kararına vardı. Cirolar yüksek olunca da e, idari para cezaları nispeten yüksek olmuş oldu.